Belki 50 kez söyledim, 51. kez bir daha söylüyorum. Onu her gördüğünüzde bu zamana kadar sıfırdan başlayıp da temelini attığın, belediye bütçesiyle bitirdiğim bir tane eser var mı diye sorun. Eğer var derse yalan söylüyordur. Bu kez de hangisi diye sorun. Altını çizerek bir daha söylüyorum. Belediye bütçesiyle sıfırdan başlayıp bitirdiği herhangi bir eser. Beylikdüzü'nde 5 yıl boyunca biz bulamadık. Hala da yok. Sorsan söyleyemezdi. Yani resmi yaklaşık 2-2,5 milyar, gayri resmi de bir o kadar elinden para geçti ama Beylikdüzü'nde belediye bütçesiyle sıfırdan başlayıp temelini atıp bitirdiği bir tane eser yok. Bir tane. Para nerede bilmiyoruz. Eğlencede, konserde, içkili meyhanelerde. Rakıya şaraba bastı parayı, nerede olduğu belli değil. İstanbul'da da öyle. Yani Beylikdüzü'nü nasıl yönettiysem İstanbul'da öyle yöneteceğim diyen zat yine tam gaz aynı şekilde gidiyor. Şu ana kadar 19 ay oldu. Belediye bütçesiyle sıfırdan başlayıp temelini atıp bitirdiği bir tane eser yok. İnanın bana geriye kalan 3 yıl boyunca bir tane eser olmayacaktır. Çünkü kendisi ilk baştan geldiğinde benden proje beklemeyin, devasa çılgın projeler beklemeyin. Ben süt dağıtacağım, kreş yapacağım, çocuklarla ilgileneceğim falan dedi. Belediye yönetmeyi çocuk oyuncağı falan zannediyor. O yüzden de hizmet yapmak aklının köşesinden bile geçmiyor. Mesajım şu İstanbullu. Hiçbir şey bekleme. Ne yapacaksan kendin yapacaksın. Haklarına sonuna kadar sahip çık. En azından elindekileri kaybetme. Çünkü paraların nereye gittiğini hiç kimse bilmeyecek. Tıpkı Beylikdüzü'nde olduğu gibi.